Fikret bekle. Fikret!
Sakın abi.
Hop! Lan benden bu yaştan sonra dayak yiyeceksin olacak ha.
Ya bir o kaldı yapmadın. Hadi onu da yap. Hadi onu da yap hadi.
Oğlum sen iyice zivanadan çıktın geri zekalı. Muharrem abi yaptığını bugün toplayacağım diye göbeğim çatladı benim.
Toplamasaydın. Kim istedi senden böyle bir şeyi? Ticarette hızlı olacaksın. O yapmadı ben yaptım öne geçtim. Tamam mı? Hazmetmeyi bilecek.
Sana bu akılları o veriyor değil mi?
Akıl vermiyor. Ama senden daha fazla paye verdiği kesin.
Yeter, yeter. İş için birbirinizi yemenizden bıktım. Git sen de çantanı al. Bağ evine gidiyorsunuz. Hadi.
Nereden çıktı bu anne? Sen bizi evden mi kovuyorsun?
Ne alakası var? Karınla birkaç gün kafanızı dinleyin.
Eminim öyledir. Beni düşündüğünden. Yoksa biricik oğlunun huzuru değil derdin değil mi? Gel İpek. Biz gidelim. Herkes rahat etsin.
Bağ evi nereden çıktı anne?
Ben öyle uygun gördüm.